Neden garanti veriyoruz? Nasıl bir güvence bu? Çünkü bizim bir maliyetimiz var, bir masraflarımız var, hocalarımız var, danışmanlarımız var, kiramız var, vergimiz var. Nasıl garanti ediyoruz? Çünkü sen işe yerleşemezsen biz zarar edeceğiz ama biz kendimize ve sana çok güveniyoruz. Yani kabul ettiğimiz öğrenciyi kesinlikle iş bulacağımızdan %100 emin olmasak böyle bir garanti vermeyiz. Yani aslında kimseye para iade vermek gibi bir düşüncemiz yok. Para iade almak gibi düşüncesi olan kişi de bize gelmesin lütfen. Gerçekten ben Almanca öğreneceğim ve BIG ile birlikte Almanya'da iş bulacağım düşüncesinde olan kişilerle sözleşme imzalayacağız ve birlikte Almanca öğreneceğiz, birlikte iş bulacağız, iş sözleşmemizi yapacağız ve Almanya'da oturum müsaademizi alacağız. Sonra da Alman vatandaşlığına giden yol açılır.